Oldukça ince tasarıma sahip olmaları bir yana, üzerlerinde bulunan malzeme kalitesi, renk seçimi ve ağırlığı ile beraber elinize tuttuğunuzda iyi hissettiren modeller olduğunu söyleyebilirim. Hem önde hem arkada OIS desteğinin olması, hem önde hem arkada 4K video çekimi yapabilmesi özellikle sosyal medya kullanan birçok insanın hoşuna gideceğini düşündüğüm özellikler oluyor.
Gördüğüm en iyi tasarım olabilir. Çok samimi söylüyorum. Bayağı iyi. Yani çok özgün.
Özellikle ön kameradaki yenilikleriyle dikkat çekiyor. Ön kameranın iki yanında bulunan selfie ışıkları dolgu ışığı olarak kullanılıyor.
90 Hz ekran yenileme oranı burada bizlerle birlikte. Sosyal medyada gezinirken tabii ki de destekleyen uygulamalarda 90 Hz çalıştırıyorken atıyorum bir makale okuyorsunuz. Orada da hemen ekranı 60 Hz'e alabiliyor ve pilden de tasarruf ediyor.
Toplamda 11 GB'a kadar çıkartabiliyorsunuz RAM'inizi. Android telefonlar için oldukça yeterliden bile fazlası oluyor.